Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 4 Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Kova olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri bekleyen enerjiler nelermiş? Arkadaşlar sizler bu hafta böyle bir dört mevsim bir arada yaşayabilirsiniz. Hem duygusallığın, hem kızgınlığın, hem umutsuzluğun, hem cinselliğin ön planda olduğu bir hafta sizleri bekliyor. Haftaya böyle bir karartılı başlayacaksınız. Hani böyle bir önümü göremiyorum, bir ne yapmam lazım, biraz kendimi geri çekmeliyim ya da yük bana artık ağır geliyor, taşıyamıyorum, baş edemiyorum gibi böyle bir yoğun duyguyla başlayacaksınız. Ve bir kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız. Kendinizi korumak adına, sevdiklerinizi korumak adına hani bir kılıç, bir soğuk enerji, yani mesafeyi koymalıyım artık bu insana, böyle net ve kararlı olarak da böyle bir gündeminiz olacak sevgili arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişiye, hayatınızdaki kişiye karşı bir tutku, bir duygu, dokunmak isteyeceksiniz, sarılmak isteyeceksiniz, onu özlediğinizi yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Onunla karşı karşıya gelmek isteyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve ya onun hemen böyle size bir eylemini, bir buluşma isteğini bekleyeceksiniz ya da siz oraya karşı bir adım atacaksınız olarak görünüyor. Aynı zamanda da tabii ki bu bazılarınız için hani sizlere uyan kısımları alıyorsunuz. Bazılarınız için de şöyle bir durum var. Önünüzü göremediğiniz, size yük olan bir durumun içinde bir şeytanlık var. Ve siz buna karşı bir soğuk enerji göstereceksiniz. Bir kılıç çekeceksiniz ve kendinizi temkine alacaksınız. Bir kısmınız için de bu şekilde. Peki bakalım aklınızdaki kişide gündem ne olacakmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişinin duygusuyla mantığı arasında yoğun yoğun bir savaş var. Ve bu savaşı verirken akıllı düşünmek istiyor, kararlı olmak istiyor, telaş yapmadan karar almak istiyor. Aynı zamanda aklınızdaki kişinin bir yurt dışı gündemi olacak bu hafta sevgili arkadaşlar. Yurt dışıyla ilgili bir bağlantısı olacak. Ve sizinle bir karşı karşıya gelme durumu, karşı karşıya gelme ihtiyacı, aynı zamanda da ilişkiyi şöyle bir tık üste taşımak isteyecek. İlişkiyi bir tık daha arttırdığınızı size sunacak, size gösterecek. Ya bunu sevgisiyle hissettirecek ya bir teklif yapacak ki muhtemel olarak her ne kadar haftanızın bir kısmı zorlu geçse de ilişki babında mutluluk yaşayacaksınız bu hafta. Sevdiğimi ve sevildiğimi hissediyorum. Özlüyorsam özlüyorum. Alma verme dengemiz tam diyeceğiniz bir duygu durumu sizleri bekliyor sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım enerjileriniz neler olacakmış? Arkadaşlar sizde bazı kişilerden uzaklaşma isteği olacak ya da size çok müdahale eden insanlardan. Çünkü böyle bir bereket dönemine giriyorum. Ben hayatımda duygusallıkta bir mutluluk yaşayacağım ve ben bu mutluluğu insanların çok da görmesini istemiyorum diyeceksiniz. Karşı tarafa baktığım zaman ise şifalandığını hissediyor. İçindeki ışığı görüyor ve tek istediği şey size güzellikler sunup şefkatli bağlantılarla sizi sarıp sarmalamak diyebilirim. Ve enerjisinde bu olacak arkadaşlar. Hani şurada da dedim ya, sizinle karşı karşıya gelmek, bir sunum yapmak istiyor diye. Ki şefkatli bağlantılarla da sizinle sevdiğinizi, sevildiğinizi hissedecek, hissettirecek bağlantılar muhakkak ki aklınızdaki kişi bu hafta kuracak olarak görünüyor. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizler için ne diyecek? Arkadaşlar kararlı olmanız gerekiyormuş. Muhakeme yapıp net kararlar almanız gerekiyormuş. Hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili. Bu muhakemeden kararlı bir şekilde çıkmanız gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda da böyle bir gücünüzü göstermeniz gerekiyormuş bu hafta. Etrafınızdaki insanlara karşı, belki hayatınızdaki insanlara karşı her ne kadar duygu durumunuz güzel de olsa isteklerinizi ve gücünüzü ona beyan etmeniz, ona hissettirmeniz gerekiyormuş. Peki iş, meslek, kariyer kartlarıma bakayım. Arkadaşlar bu hafta bir ticaret yoğunluğu görüyorum ben sizlerde. Aynı zamanda böyle bir alma verme ama büyük bir mal satış, bir ev, bir araba, bir büyük bir şey, bir eşya, böyle bir alım satımı olacak gündeminizde ve uzun süredir askıya aldığınız bir durum olacak bu. Ve bir bayandan destek alabilirsiniz. Hani böyle bir fikir olabilir, maddi olabilir, manevi olabilir, bir destek alacak olarak görünüyorsunuz. Ve bu ticaret bölümünde, bu alma satma işleminde karlı olarak çıkacaksınız. Keza zaten karlı olarak bu işin içinden çıkmak için sanki böyle bir süredir de beklemişsiniz, acele etmemişsiniz. Bu hafta bunu gündeme getireceksiniz ve karını da göreceksiniz olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım melek mesajlarımıza.
Ve aşk kartımız. Arkadaşlar su dörtlüsü, kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı. Gözlerini fırsatlara aç diyor sizlere. Ve melek mesajım. Kişisel gücüne sahip çıkmaya çağrılıyorsun. Kendin için yapman gereken hayır demekse meleklerinin bu konuda sana güç vereceğine güven. Çaba sarf ettiğin konu yavaş ilerliyorsa bunun sebebi başkalarıyla bir çatışma değil. Kendi çözülmemiş içsel bir çatışman olabilirmiş sevgili arkadaşlar. Ve cazibeni kullan. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin. Duyguları yüceltin. Seksi oldukça daha da çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever diyor sizlere aşk kartımız sevgili değerli arkadaşlarım. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.